Artık Allah'a inanmıyorum. Arkadaşlarımdan dayak yememek için ona çok dua ettim ama o kabul etmedi dedi öfkeyle on beş yaşındaki ergen çocuk. Ergenlik döneminde çocuklar bir takım karmaşalar yaşayabilir. Bu karmaşalardan biri de dini karmaşadır. İslam dinine mensup bir ailede büyüyen ve dini karmaşa yaşayan ergen çocukta ilk sorgulaman gereken yer yaşadığı karmaşa olmamalıdır. Yani nasıl olur da böyle konuşursun? Utanmıyor musun? Hemen tövbe et, yıkıl karşımdan. Bir daha ağzından böyle sözler duymayayım. Sus, günaha girersin gibi din üzerinden çocuğu sorgulamamalısın. Sorgulaman gereken yer hangi duygunun, hangi düşüncenin çocuğu bu karmaşaya ittiği olmalıdır. Yani çocuk bugüne kadar kendi ve diğerleriyle ilgili ne hissediyor? Neler düşünüyor? Dünyaya nasıl bir pencereden bakıyor? Bu pencere pozitif mi yoksa negatif bir pencere mi? Çocuğun temel inancı ne? Tüm bunları bir bilmek lazım. Güvensiz bağlanan, sert, müdahaleci ya da mesafeli anne babaya sahip olan, depresif, kaygılı ve hassas çocuklar dini karmaşa yaşamaya daha çok açıktır. Her bebek doğduğu an bakım veren kişiye bağlanır. Bakım veren kişi çocuğun bağlanma nesnesidir. Bağlanma ya güvenli bağlanma olur ya da güvensiz bağlanma olur. Bebek bakım veren kişiyle güven dolu bir ilişki içindeyse, yani bebeğin fiziksel ve duygusal ihtiyaçları zamanında karşılanıyorsa, ten ve göz teması kuruluyorsa, koşulsuz sevgi ve kabul varsa, gelişim dönemi ihtiyaçlarına uygun yaklaşılıyorsa bebek bakım vereniyle güvenli bağ kurabilir. Dolayısıyla bir aile her ne kadar muhafazakar olsa da anne babasıyla güvenli bağ kuramamış bir çocuk anne babasının dinine de güvenmeyebiliyor. Anne babasının inandığı Allah'a da inanmayabiliyor. Böylelikle dini karmaşa yaşayabiliyor.